Pandemiyle mücadele kapsamında İl Sağlık Müdürlüğü'nün filyasyon ekibine ulaşım desteği veren Çorum Belediyesi Türkiye'de örnek bir çalışmaya imza attı. Pandemi döneminde Covid-19'la mücadele kapsamında sağlık çalışanlarına ulaşım desteği veren Çorum Belediyesi, kapanma sürecinde işleri azalan taksici esnafına da maddi destek sağlayarak ücret karşılığında 25 taksiyi filyasyon ekibine görevlendirmişti. Çorum Belediyesi'ni ziyaret eden Çorum İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Ömer Sobacı ile Çorum Taksiciler, Minibüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Mehmet Gayretli, pandemi sürecinde yaptığı çalışmalarla halkın ve esnafın yanında olduğunu gösteren Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti. Ziyarette konuşan Başkan Aşgın, filyasyon ekibine verdikleri destekle Türkiye'de örnek bir uygulamaya imza attıklarını ifade etti.
2021 Aralık ayı içerisinde özellikle filyasyon ekiplerine çok yoğun ihtiyacın olduğu bir dönemde Sayın Valimiz aradı, dedi başkanım 25 araç lazım. O da birkaç gün içerisinde lazım. Yani nasıl yapabiliriz diye Sayın Valim biraz müsaade et, biz bir düşünelim, nasıl değerlendirelim, nasıl çözebiliriz? Tabii ihaleye çıksak mümkün değil. O kısa süre içerisinde o kadar aracı bulmamız mümkün değil. En sonunda yaptığımız istişarelerle Sağlık İl Müdürlüğümüzün nezaretinde petrolle ilgili kısmı, mazotla ilgili kısmı desteği hastanemizin verebileceği, ancak bunun dışındaki desteği veremeyeceği bize ifade edildi. Biz de taksiciler, minibüsçüler ve servisçiler odamızla görüşüp acaba bir odamızla işbirliği protokolü imzalasak, Sağlık İl Müdürlüğü, Çorum Belediyesi ve oda, biz odamıza günlük yevmiye versek, yani taksici esnafımıza günlük yevmiyesini versek, hastanemiz bunun mazot ihtiyacını, benzin ihtiyacını, gaz ihtiyacını karşılasa, böyle bir model olabilir mi diye düşündük ve hakikaten bütün taraflar özveri gösterdiler ve belediyemiz günlük taksici esnafımıza yevmiyesini, mazotunu hastanemiz, Sağlık İl Müdürlüğümüz karşılamak suretiyle ilk etapta 25 araç Sayın Valimizin bize talebinden yanlış hatırlamıyorsam 2 gün sonra belki derhal hizmete sunduk. Ve Aralık 2021'den bugüne kadar 14 ay boyunca da kesintisiz bir şekilde bu hizmetimizi devam ettirdik. Hem kapalı olan dönemlerde, çalışma yasağının olduğu dönemlerde, sıkıntılı dönemlerde esnafımıza bir can suyu oldu. Bu anlamda esnafımıza bir katkı oldu. Esnafımız buraya bir destek vermiş oldu. Sağlık İl Müdürlüğümüz, hastanemiz destek vermiş oldu ve Türkiye örnek bir projeyle, Türkiye örnek bir uygulamayla 14 ay boyunca hem filyasyon ekiplerimiz, daha sonrasında aşılama başladığı zaman evde aşı imkanı talebinde bulunan hastalarımıza ya da hemşehrilerimize de evde aşılar yapılmak suretiyle yine bu sistem Uygulandı ve şu ana kadar da 14 ay içerisinde güzel bir uygulamayla tamamlamış olduk.
Salgın sürecinin hala devam ettiğini hatırlatan Başkan Aşgın, vatandaşlardan maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat etmelerini ve mutlaka aşı olmalarını istedi.
Maske, mesafe ve hijyen kurallarını mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Henüz tehlikeyi atlatmış değiliz. Aşı olmayanlara da buradan bir çağrımız olsun. Aşı hayat kurtarıyor. Hakikaten aşıları tam olup da yoğun bakıma düşen hasta sayımız ya da entübe olan hasta sayımız çok az ya da yok denecek kadar az. Bu anlamda aşı tek çare şu anda ve aşı olmayan kardeşlerimizi, hemşehrilerimizi de aşı olmaya davet ediyoruz.
İl Sağlık Müdürü Ömer Sobacı, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Yani kötü günümüzde, zor günlerimizde bize çare oldunuz, yetiştiniz. Yardımlarınız için, her şey için bekleriz. Allah razı olsun. Hakikaten kara kara düşünüyorduk o ara. Ne yapacağız, filyasyona nasıl yetişeceğiz?
25 araçla başladık. Türkiye'de örnek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki burada belediye başkanımızın özverisi çok önemli.
Sağ olsun.
Ve 25 taksici arkadaşımıza sonra peyderpey sayılar düştükçe taksi sayıları da düştü ama çok esnafımız buradan da rızkını kazandı. Allah razı olsun. Önemli olan hizmetin yapılabilmesi.
Sobacı ayrıca Turkovac aşısının bugünden itibaren Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uygulanmaya başladığını da açıkladı.
Turkovac aşısını bugünden itibaren Hitit Üniversitesi Erol Olçok Araştırma Hastanesi'nde yapıyoruz. İsteyen yaptırabilir. Yani bu konuda emin olsun. Sadece merkezde Hitit'te yapılıyor Turkovac aşısı.